İyi günler arkadaşlar. Nokta Legend isimli cihazı Multi iki frekansında, hassasiyet otuz, arazi modunda, C ayrım modunda e, demiri sildirilmiş olarak demiri sildirilmiş olarak on sekiz ayar iki, iki gram ağırlığında bir altın yüzük gömerek test yapacağız. Testimizi çubuğumuzu ver. Evet. Çubuğumuz burası. on beş santim. Evet. Altınımızı koyalım içine. Dur bekle. yirmi dört vurmakta. Kapat güzel bir şekilde. Üstünü çinle. Heh. Tamam. Tamam. Tamam, yeterli. Ve yüzüğümüzün bulunduğu bölüm burası. Keserimizi çek. Evet, şimdi kiremiti koyuyor. Kiremiti plastiğimizi çekiyoruz. Ve aynı noktaya iki santim kalınlığında kiremitimizi koyuyoruz. Evet. Merkezimiz, kiremitin üstünü açalım, az bir şey görünsün. Evet, Nokta Legend isimli cihaz. Cihazımız on, on beş santim altta, kiremitin altında bir altın yüzüğü numara vermekte. Çetin Akar sayfamızı takip etmeyi unutmayın.